Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta Star hediyesi açacağız, Legendary. Video çok kısa olmasın diye yani 10 jeton var şu an. O biraz gıcık şu an diye şeyde girebiliriz ama şey yok. Jeton vermiyor. O yüzden ben niye Jesse ile girdim bu arada, o da ayrı bir konudur.
Şeyler var arkadaşlar. Bence bu kolay olacak.
Star hediyesinden ne çıkacağını hiç bilmiyorum bu arada. Çok heyecanlıyım şu an.
Kanka şimdi gidip de şey çıkarsa aksesuar.
Değil mi? Video çok mistik olur.
<laughs> Uğraştık uğraştık, çıkan şey aksesuar mistiği oldu.
Arkadaşlar bu arada en son attığım Legendary Star hediyesi açılımına baya bir like geldi. Like gelmedi aslında. İzlenme baya izlendi. 700 izlendi.
Kaç izlendi?
700.
Okey, güzel.
Güzel. Şu an 10 bile izlenmediği için gayet okey bir sayı.
Ben bayağı hasar veriyorum bu arada.
Hasar vermek önemli değil kanka. Şu an kazanmak önemli bizim için. Kazanalım, o yeter. Şöyle önüne bir tane taret atsam. Adamlar canlanmadan öl.
Çok hayır.
Hayır. Taktiksel oynuyor robota bak. Kardeşim sen botsun.
Aa, yukarıda da bunun yardımcısı var. Yeter.
Arkadaşlar bu videoya bu arada yorumlara yazın şu an. Durdurup yorumlara yazın. Sizce ne çıkacak? Aksesuar çıkarsa çok üzülürüm bu arada. Çünkü Bo'nun şu an aksesuarı boş. İnşallah aksesuar falan çıkmaz yani. Bir karakter bekliyorum açıkçası. Şu an çakı bile kasmadım aslında ama. Onu da bir ara şey yapmak lazım. Tamam, bot öldü.
Ve bitti.
Evet. Evet, kayıt alıyoruz değil mi? Evet arkadaşlar.
Aldık.
Hadi bakalım. Şimdi açıyorum.
Kanka esas al.
Aynen, SS'i bir alalım. Şöyle bir SS'imizi alalım. Aldık. Şimdilik. Hadi bakalım. Açtım.
Ne geldi?
Ah, çok sevdiğim bir karaktere çok güzel bir hiper şarj geldi kanka.
Göster bakayım. <laughs> Rosa'ya gelmiştir bak.
Rosa'ya gelse daha iyiydi.
<laughs>
Arkadaşlar sabahtan beri uğraşıyoruz. 1600 mü ne? Yok, ben artık kasmayacağım. Bu ne böyle?
Ne 8 seviye oğlum.
8 seviye karaktere hiper şarj geldi. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. <sighs> Kafayı yiyeceğim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.